Anlam ve önemine ilişkin konuşmalarını yapmak üzere Amasya Belediyesi Başkanı Sayın Mehmet Sarı Beyefendi'yi sahneye davetimi arz ederim efendim.
Sayın Valim, Sayın Milletvekilim, Sayın Rektörümüz, Sayın Divan Üyelerimiz, siyasi partilerimizin temsilcileri, sevgili hemşerilerim ve öğretim üyelerimiz, ilim adamlarımız, bilim adamlarımız, hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz, şeref verdiniz. Tabii bugün bir farklı konuyla baş başayız. Biz siyasetçiler mikrofonu elimize aldığımızda efendim her bir şeyden bir şey çıkarır, efendim onu süsler, o şekle efendim istediğimiz şekle getirir ve sunma gayreti içerisinde oluruz. Lakin bugünkü olay farklı. Bugünkü olay bir ilmi olay, bugünkü olay bir hafıza olayı. Amasya bugün bir hafızasıyla tanışıyor, hafızasıyla buluşuyor. Hititler döneminden başlayıp Cumhuriyet dönemine kadar efendim Amasya'nın irdelendiği bir kitabın efendim Türkçeleştirilmesi efendim çokları tarafından, arkadaşlarımız tarafından niyet edilmiş fakat nasip olmamış. Bugüne kadar 4 cildinin efendim Türkçeleştirildiği söz konusu efendim, ama tamamının olmadığı arkadaşlarımız tarafından tespit edilmiş vaziyette. Gerçi bazı arkadaşlar bu ciltlerin yazıldığını söylüyorlar ama fazla üfürmeye gerek yok. Elimizde öyle bir belge yok. Hiç kimsenin de kendi kendine konuşmasına gerek yok diye biz de cevabını veriyoruz. Çünkü eğer öyle bir şey olsaydı Sayın Cumhurbaşkanımız bir konuyla alakalı Kültür Müdürlüğümüze, Cumhurbaşkanlığımızın ekibi tarafından Kültür Müdürlüğümüze ulaşıldı ve onlar böyle yaka paça koştura koştura bana geldiler. Dediler ki Sayın Cumhurbaşkanımız şu belgeyi istiyor falanca sayfadan diye. Hemen biz bunları ne yaptık? Fotokopi yaptık. Doğru mu Oğuzhan burada olacak efendim? Ve tekraren Sayın Cumhurbaşkanımız efendim dediler ki biz bunu eski Türkçesiyle beraber istiyoruz.
Eski Türkçesi ve yeni Türkçesini yan yana istiyoruz dediler. Öyle bir şey olsaydı milli kütüphanelerden bunu temin eder, efendim buralara kadar da bu efendim gelmezdi diye düşünüyorum. Onun için tabi burada bu kitabı göz nuru dökenler var, emek verenler var, gönlünü verenler var, yüreğini verenler var. Biz sadece efendim onların hizmet noktasında bulunduk. Onun için o kardeşlerimize saygıya nazaran biz ne diyoruz? Efendim, ilim kapılarında gezdim kıldım talep. Dediler ki illa edep, illa edep, illa da adab. Bu manada bizim efendim kitaptan konuşacak, kitabı anlatacak halimiz, mecelimiz, ilmimiz münasip değil. O konuda yetkisi olan arkadaşlarımız biraz sonra efendim kendilerinin bilgileri doğrultusunda çalışmalarını izah edecekler. Kurullarımız burada gerekli sorulara cevap verecekler. Lakin <clears throat> böyle bir mutlu günde efendim ben de kaleme aldığımız bir şiiri Amasya'mızı anlatan Amasya ile olduğu için belki ileride bizi de yazarlar diye. Gerçi orada bir şeyler yazdık ama inceden bir fasıl eyleyeyim diye düşünüyorum. Gençlik yıllarımın geçtiği, zamanın durduğu işte bu yerde, bu şehirde, bu şehrin kimliğine tutuldum kaldım dün gece. Düşündüm. Ben neyim, ben kimim, ben ne oldum, bana ne oluyor diye. Bir ara hayal kurdum durdum. Vatan oldum, tarih oldum, kültür oldum. Bir ara kendimi bulduğumda ben bu şehrin şehrül emini oldum. Hitit'in viranesi, Selçuklu'nun mimarisi, Osmanlı'nın şehzadesi, o ihtişamlı devrin büyük ağasında bir ara hafız oldum. Dedim acaba Kur'an bülbüllerinin sesi mi oldum? Pirin çinaresine sufi oldum. Dün gece gönül sesimi kendim dinledim, kendim duydum. Ben bazen Yunus oldum hüzünlü gecenin ney sesinde, hamdım, piştim bu medeniyetin, işte bu şehrin, bu şehrin ikliminde. En güzel gençlik yıllarımın geçtiği işte bu şehirde. 14 medeniyete ev sahipliği yapan, vefasına kurban kalınan, yiğitliğine kurban olunan işte bu şehrin evladıyım, evladıyım ben. Akşemseddin'i yetiştiren bu şehrin manevi kimliğine kendi kendime selam durdum dün gece. Gecenin sessizliğiyle hayal kurdum da kurdum. Bazen sabun oldum, bazen sabuncu oldum. Astronomiye el saldım, doktor oldum. Belki yaraya merhem olurum diye. <clears throat> Hitit'in Evet, iti geçelim. Mihrinin vurduğu edebiyat aşkına kalemi oldum Şeyh Hamdullah Efendi'nin peygamber aşkına. Ferhat oldum dağın dibine vurulan kazmanın aşkına. Sonra mı? Bütün umutsuz şiirlerin hayali oldum. Bazen Fatih oldum Kurtboğa'nın türbesinde, bir de hatırladım Mevlana Halid, Seyyid Taha Şirvanlı'nın türbesinde. İkinci Beyazıt oldum Vav'ın şekil aldığı şehrimizdeki o camide, şehrimizin gönlündeki ikinci Mustafa oldum. Hayal ya, kurdum da kurdum. Delicesine aşık oldum. Bu şehrin, Amasya'mızın gelmiş geçmiş zenginliğine, tüm halkımın özverisine, yiğitliğine. Sonra mı? Aylardan Haziran. Evet, Haziran dersinizde nasıl Atatürk hayal etmezsiniz? Atatürk deyince Tevfik Efendi'yi ya o Kamil Efendi'yi ruhlarına taşıdığına inandığım, hayallerini kurduğum, yiğitliklerine kurban olduğum o yüceleri nasıl hatırlamazsınız? Ve kendi kendime, kendi kendime sordum. Bana ne oluyor diye. Ben neyim diye. Sonra dedim ki ben değil biz olmalıyız. Birlik olmalıyız, ir olmalıyız, dir olmalıyız. Büyük Türkiye'yi hep beraber kurmalıyız diye. Hepinize teşekkür ediyorum.